G, Tek SNR Gokyazu Hidefine Ulat.
Hello, ne habersiniz? Şimdi sizinle bir böyle kendi evimi yaparken size göstereyim dedim. Şimdi bununla böyle bir oyundayım şu an. Minecraft'ta kendime bir dünya açmıştım ben. Böyle kumlar vardı burada bir sürü. Ben böyle kumlardan kurtuluyorum. Sadece kumlar benim en alttaki zeminimi oluşturacak. Zemin derken yani şundan kastediyorum. En alttaki zeminimi, yani benim yüksekliğimi veren alanı oluşturuyor. Onun dışında evimin altı, evim tahtadan oluşacak. Böyle büyük bir tahta şato gibi olsun istiyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bu videoda onu yapacağız. Bazı yerlerin çok hızlı hızlandırmış falan görürseniz şaşırmayın, ya videonun süresinden dolayı bunu yapmam gerekmiştir. Ya da gerçekten çok fazla uzun sürmüştür, canını sıkılmasın diye. Kırpmışımdır oralara ya da uzatmışım, hızlandırıp geçmişimdir. Böyle yerleri yapıyorum şu an. Size bu oyundan da bahsedeyim. Bilgisayarda olanında farenin sol tarafındaki normal basma için kullandığımız kısmı kırmaya, sağ tarafındaki yani i buton olarak kullandığımız butonsa böyle koymaya yarıyor. E böyle çantanızı açmaya yarıyor. V ileri, S geri, D sağ, A sol ve boşluk tuşuna iki kere bastığınızda zıplıyorsunuz. Böyle havada duruyorsunuz. Biraz daha basmaya devam ettiniz mi havadayken böyle daha da yükseliyorsunuz. İki kere bir daha bastığınızda iniyorsunuz. Normal bastığınızda da bir kere sadece normal zıplatıyor sizi. Size böyle kısaca anlattım şu an. Onun dışında yaratıcılık bölümündeyseniz istediğiniz blokları vesaire alıp kırabiliyorsunuz. Ve ölmüyorsunuz. Ama hayatta kalmada ölüyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Minecraft'ın deneme sürümünde sadece hayatta kalma var. Yaratıcılık Minecraft'ı satın aldığınızda oluyor. Benimki 1.12.2 sürümü. Nereye kaçtın tavşan, seni öldürecektim de neyse. Ay, yanlış bastım. Evet, çoktan gündüz oldu.
Böyle mi yapıyordum? Neyse dışarı çıkalım da şunu şey yapalım. Demek oraya basınca kırılıyormuş. Hiç basılı falan da tutmamıştım aslında. Ne? Arkadaşlar ben şunu değmiyorum. Zaten farenin sesini duymamışsınızdır. Hala kırıyor. Kafasına göre kırıyor. İnanmıyorum. Kafasına göre kırdı. Gerçekten geçti. Bunu kırdı yani. Duvarları mahvetti. Cidden böyle bir şey beklemiyordum. Ki niye böyle bir şey bekleyeyim? Hı, böyle yapmamız gerekiyor. Bir elimi boş. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu an evimin ana hattını bayağı yaptım. Eğer devamını istiyorsanız, part 2'sini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın kanala. Hepinize bay bay.